Gel Osman, kapı kapanacak ha.
Siktir git.
Aha. Hadi hadi. Yok yok.
Ali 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 senin adam geldi. Ali.
<laughs>
<laughs> Dur.
Bu kim?
Ah ananı sikeyim. Siktir git, ben de attım. <laughs> Lan siktir git. <laughs> Gel şişe açacağım. Lan ben şişeyi bırakmışım. Lan ben şişeyi nerede bıraktım? Lan şişem nerede?
<laughs> Adam şişe arıyor.
Antidot buldum. Ali şişem yok. Aha buldum. Şişemi buldum. Köpek el kapımda Ali. <laughs> Ali Ali.
Dibinde adam.
Siktir köpek. Gel lan buraya.
<laughs> Ben eğiliyorum adamın dibinde, sen niye gidiyorsun? Oğlum biri daha geliyor.
Lan aa! Aa!
<laughs>
<laughs> Ali beş dakika soğuklanalım. Dur elim elim terledi amına koyayım.
Lan?
Ananı sikeyim, bu kim?
Git lan.
<laughs> Ali bıçakladı beni amına koyayım. Ali geldi. Orospu köpek.
<laughs> Sana geliyordu.
Bu kim? Aa! Aa! Teyze geldi. <laughs> Ali. Orospu köpek. <laughs> Yarrağı yedik. Onunu sikeyim. Orospu çocuğu. Siktir git. Orospu köpek.
<laughs>
Ali. Musikanın yanında bir de orospu köpek de geldi yanıma. Orospu köpeğe iki tane şey attım. Gene beni bıçakladı amına koyayım ya. Gel lan. Çekil. Orospu. Çekil sen. Siktir git. Ali misledi misledi misledi. Misle, misledi. Yine. <laughs> Tokat yedim. Ananı abo.
Git lan. Al.
<laughs>
Lan bu kim?
Lan Ali. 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 Bu kim?
Bıçaklanıyor, bıçaklanıyor.
Siktir git. <laughs> Lan Ali. Ali. Köpekler kapımda Ali.
<laughs>
<laughs> Lan oğlum bırak adamı.
Osman git.
Bırak bırak adamı. Bırak adamı.
<laughs>
Bırak amına kodum. Ali yanıcı da geldi. Ali ben şehit oluyorum.
Ha.
Lan oha. Adam. <laughs> Adam benim şişemi boostladı oğlum. Alevli mi?
Lan aş bunlar eğiliyormuş. Bu ne?
Lan Ali Ali Lan bu ne?
<laughs>
Amına korum senin ha. <laughs> Amına. Siktir git.
Aa, geliyor geliyor geliyor. Gel gel gel. <laughs>
Osman.
Amına. Kodum. <laughs>
Osman, Osman beni bıçakladı.
Ana, bu kim lan?
Lan bu kim? Bu sigara.
Lan bu bizden. Ne yapıyorsun? Ananı sikeyim, bu adam beni niye bıçakladı? Siktir git orospu çocuğu. <laughs>
<laughs>
Bak lan bana. Şüküne. <laughs>
At.
Tavşan bu. Lan buldu.
Aa, lan git lan.
<laughs> Vur lan. Vur. <laughs> O ne lan? Ali.
<laughs> Önümde Osman'ı bıçakladılar.
Seni çağır, beni bıçakladı.
Lan bu kim?
Abi bu şey.
Musti kama geliyor.
<laughs>
<laughs>